Hilmi is a person who shot videos for the most intelligent audiences on YouTube. Nevertheless, in Again and Again, he will get nothing but Mercury retrograde. Attention. You are listening now. You will watch it soon. I hope you both watch and listen.
Tamam, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
This is the 7th episode of makinevertigo.
Bu Makine Vertigo'nun inşallah 7. bölümü olacak. Merhaba sevgili saygıdeğer arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Kim geliyor kim gidiyor tam olarak onun hesabını tutamıyorum. Şimdi bizi izleyenlerin biz misafiri miyiz yoksa onlar mı bizim misafirimiz? Bu birazcık karmaşık bir konu. Bunun üzerine düşünen varsa, yani bir fikri olan varsa paylaşabilir. Biz bir süre ısınma turu atıyoruz normalde ama ben istiyorum ki ısınma turu olmadan başlayalım. Böylece de olmuyor. Yani aslında bu çok makul bir istek. Herkes ister yani bir yere gitmeden önce o aradaki mesafeyi atlamayı. Hemen evet böyle harika anlattın ya. Benim o kadar kelimede yapamadığım şeyi sen bir harekette yaptın. Bugün şöyle bir şey konuşacağız. Hep parmak basıyoruz. Hep böyle anlatmaya çalışıyorum ama bir şekilde bu başlık çok ilgi çekici bir başlık olduğu için bir de bunu artık ayrıyeten konuşalım istediğim için ticari film ve sanat filmi diye böyle bir konflikt, yani bir konflikt, yani çatışma, çatışkı, böyle bir karmaşa, karşı karşıya gelme, karşılaştırma, her neyse artık. Hep böyle bir şey var. İşte o piyasa filmi, o ticari film, o sanat filmi gibi böyle konuşuluyor. Böyle bir ayrım varmış gibi sanki. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben çok merak ediyorum. Yani bir filme baktığınızda ya bu sanat filmi, bu ticari film, bu piyasa filmi, böyle bir şey görüyor musunuz?
Ben daha çok aktarmak istediği fikre dikkat etmeye çalışıyorum. Bir fikir var mı diye.
Ne mesela?
Ama şey nasıl bir fikir?
Var mı diye.
Daha derinliği olan yani. Yüzeysel ve şey olarak değil.
Derin
Felsefi açıdan daha çok değil.
ya bir film derinliği varsa sanatsal mı oluyor?
Hı hı. Yok yani anlam kaygısı ama şimdi bu ticari filmde de yapılabilir.
Ben şey düşünüyorum. Ne kadar ve vurdulu kırdılı değil de ne kadar şeyse filme para harcıyorsan işte ne kadar efektleri güzelse, ne kadar setine para harcandıysa işte ne bileyim prodüksiyona muazzam para harcandıysa o bana ticari film gibi geliyor.
Vurdulu kırdılıyız.
Kimse 400 milyon dolara film çekip de bence sanat filmi diye ortaya koyup böyle para kazanmamayı hedeflemez gibi yani. Ha o niyetle yapılmıştır gibi yani.
Üzerinden Anladım. Para kazanmak için. Ama ya şöyle bir durum var. Ben çok sıkıcı yani. Bazen de şöyle bir şey diyor. Sıkıcı olan filme de sanatsal <laughs> gibi bir yaptı olabiliyor ama sıkıcı film sadece sıkıcı olabilir. Yani, tabii herkesin de sıkıcılık anlayışı değişebilir. Ben bazen bazılarında ben daha çabuk sıkılıyorum filmlerden. Ama bazı insanların sıkıcı bulduğu filmi eğlenceli bulabiliyorum. O birazcık espri anlayışıyla alakalı yani. Bazen benim komik bulduğum filmleri ayrı komik. Normal yani. Ama buradaki ayrım bence sanat ve ticari ayrımında para ayrımı güzel. Bir de Ali'nin dediği aslında derinlik anlamı güzel. Şöyle ben eskiden, çok eskiden, daha küçükken, üniversitenin ilk yıllarındayken sanatı sanat yapan şey nedir diye hep soruyordum kendi kendime. Sonra çok böyle ortalık yerde afilli afilli konuşuyordum. Şu bunu sanat yapabilir, bu bunu yapmayabilir diye çok düşündüm. Sonra benden daha fazla bilen birilerine denk gelince bir tokatladılar. Salak salak konuşma, git oku da gel diye böyle. Sonra ben de asla o zaman bu kadar büyük konuşmamak gerektiğini, bu meseleyi benim çözebileceğim bir mesele olmaktan çıktığını o zaman kabullenebildim. Şimdi tekrardan bunu yüzleştim buraya gelirken aslında. Hala böyle düşünüyor muyum, düşünmüyor muyum diye. Öyle düşüncelerim vardı yani.
Böyle ayıracağım diye. O çok kafamı yordu. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela bir şey oluyor, sanat oluyor. Bir şey yapıyorsun ve olmuyor. Yazı aslında aynı şeyleri, araç olarak kullandığın şeyler aynı. Sözcükler var. Sözcükleri ard arda koyuyorsun, şiir oluyor. Ard arda koyuyorsun, kamyon arkası yazısı oluyor. Yani aslında ya da konuşuyoruz. Aslında burada onu o yapan şey ne? Duygu aktarımı mı, anlam aktarımı mı? Hep kafamda buradan başladım. Sinemada da öyle. Şimdi sinemada da bakıyorsun. Video kamera, işte fotoğraf makinesinin sonrasında bulunan aslında işte hızlı bir fotoğraf makinesi. Yani hareketi gösteren ama hareketi yakalayamayan. Çünkü hareketin kendisi aslında continuous bir şeydir. Yani hareket aslında küçük anlardan oluşmaz. Bu yüzden de aslında hareketi çekmezsin ama hareketi gösterir. Arada fark vardır. Anlatabildim. Bu anlaşıldı değil mi?
Anladım. Tabii tabii.
Çok basit aslında yani şey. Buradaki durum da fotoğraf makinesinin daha hızlı haliyle hareketi gösteren, resmeden, fotoğraflayan, yani onu temsilen tabii bir icat olarak ortaya çıkıyor. Biz şimdi bu icadı alıyor. Yani işte Lumière kardeşler çekiyor, işte orada tren vesaire. Şimdi burada ben tren çeksem sanat olmaz. Yani yanlış mıyım ama orada bir Lumière kardeşler vesaire geliyor. Burada bunu sanat yapan şey ne diye sormak gerekiyor. Yani belki burada bu soruları sorduğumuz zaman şu an ticari filmle sanat filmi arasındaki ayrımı bir şekilde belki yakalayabilir miyiz? İcadın sanata dönüşen şey ne? Sonradan da Griffith dediğim, bu şu an sinema tarihi anlatıyorum aslında. Yani böyle basic sinema tarihi. 1918'de Griffith o filmleri yaptığında işte Birth of Nation'la bir de neydi? Intolerance mı ne film yapıyor işte. Şeyi kurguluyor. Sen de daha önce anlat. Hatta temsilde bir şey yapmıştık ya, bir şeyin arkasından bir şey geliyor. Video birleşiyor.
Evet, kapıyı açıp kapatma.
Evet, kapıyı açıp kapatma muhabbetindeki gibi.
Yani iki önceki videodaydı.
Ya evet. Sonra Sovyetler işin içine giriyor. Sovyetler de bu sefer kurgu mantığı geliştiriyor. Kurgu. Yani kurguyu aslında belki bizim Japon şiirindeki o haikulardaki gibi işte o imgelerin ne var mesela? Hep anlatılan örnek Potemkin zırhlısı aslında. İşte aslan var, ayağa kalkıyor, halk yürüyor vesaire gibisinden bir anlatım var orada. Bunların bir anlam yarattığını, yani 3 tane 4 tane arda arda resim geldiğinde, ki yine önceki videolarda Kuleshov efekti anlatmıştık. İşte adam gülen surat vesaire işte muhabbetlerini. Onları da hemen buralara bir yerlere bilmiyorum, bulun yani. Önemli değil. Bir yazsanız çıkar. Bu kadar da tembel olmamak gerekiyor yani. Zaten Kuleshov efekt yazınca çıkıyor yani.
Neden?
2 dakikanızı alır. Video ara vermeyin, videonun sonuna bakarsınız. Neyse, böyle bir durum var. Bunlar da şimdi aslında çıkıyor yani. Kimisi propaganda için, kimisi para için, sonra hoppala hoppala falan filan derken bir şeyler oluyor. Yani şimdi onlarda böyle bir ayrım çok fazla söz konusu değil. Değil mi? Sanat ve ticari olarak. Ama biz buraya geldiğimizde böyle bir ayrım söz konusu oluyor. Yani neden oluyor diye baktığımızda da bir iş konuyu daha derinlikli inceleyen mi oluyor?
Ben de şeyde mesela film izledim değil mi? Ben ne izledim lan?
O zaman sanat.
Bir şey, Yok, bir şey anlatmaya çalışıyor da diğerleri gibi anlatmıyor ama
Ha, üstüne düşünüyorum diyor yani oturup. Ben ne izledim şimdi?
yani.
Yani direkt almıyorum.
Ticari filmler gibi böyle apar topar anlatmıyor. Bir konu işliyor yani, belli bir konu var ama konuyu anlamıyorum.
Hı hı.
İlk öyle araştırıp fark ettim. Yani sinemada farklı bir şey dedim bu. Yani sanat
Ya Tolga'yla şöyle bir muhabbetimiz olmuştu. Ben Tolga'ya işte bir gün programımızın ismini geldi. Vertigo efekti gösterdim.
Hmm.
Aslında çok iyi jenerik oldu. Niye Vertigo efekti düşünmüştük gerçi bunu da, Vertigo efekti.
denemiştik galiba.
Şu an kitlense yapmam lazım onu.
Sonra yapamadık.
Bir defa yapmış mıydım sanki, hatırlamıyorum.
Bilmiyorum ki ya.
Yaparım tekrardan.
Boş ver ya. Şimdi neyse, Vertigo efekti böyle konuşmuştuk.
Bir ara
Sonra denemişti. Ben de ona demiştim ki ya kurgu öğren. Sonra akşam Vertigo efekti yapmış telefonda. Bu kadar basit olacağını bilseydim. <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse. Sonra şöyle bir muhabbet geçti aramızda Ali. O dedi ki işte ben bu öğreneyim kurgu vesaire falan filan. Sonra o kurgu öğrenmeye başladığımda dedi ki evet teknik detayları biliyorum ama işimin sanat kısmını hiç hakim değilim gibi bir cümle kurdu. Ben de şey dedim, zaten sanat işi teknik kısmı. Teknik de çok garip bir kelime bu arada. Tekne şey Antik Yunan'dan geliyor. Tekne, teknik. Aslında bir bilme çeşidi yani. Ama nasıl bir bilme çeşidi? Bir zanaatçının şeyini yaparkenki bilme biçimi gibi. Ne oldu? Neye gülüyorsun? Ne oldu ya? Ha, kolay gelsin.
İş mi yapıyorsun şu an?
Öyle yani. <laughs> Sikti attı bir tek onu yani.
bir yer gidelim diye. <laughs>
Yok efendim bir şey dolduruyormuş.
Teknik kısmı diyorum zaten. Bilme, teknik.
Ha boş ver ya.
Bilme çeşidi.
<laughs>
Ya bu hayatta ne gerek var böyle şeylere ya?
Ben yakalar diyorum da yakalayası kalmamış yani.
Gerçekten. Hayır bir şey söyleyeceğim. Hayır hayır hayır. Bir dakika, yakaladım yakaladım. Şöyle şuradan yakaladım. Ya. Bu hayatta gerçekten film izlemek bir keyif, bir zevkse. Ne gerek var ticari sanat diye ayırmak <laughs> işte. Ya şöyle bir durum var. Aslında bir şekilde kendi para meseleleri, kendi şeyleri, yani film nasıl çekilir? Para. Yani ortada bir para olması lazım. Parayı kim veriyor? Seyirciler. Ama seyircilerden yani seyircilerin vereceğini birinin önceden okey deyip parayı vermesi gerekiyor peşin olarak ki film çekilsin. Sonra film çekildikten sonra gidip seyirciler izlesin, o da ona para aktarsın diye. Yani mevzu para olmadan hiçbir şey olmuyor. Sanatta da böyle. Eskiden sanat nasıl ilerlerdi? Aristokrat gelip al abicim ben sana para veriyorum resim yap deyip beslerlerdi. Beslemedikleri insanlar sokakta açlıktan ölürdü. Onlar da sanatçı olamazdı. Biz de onların isimlerini unuturduk. Tarihte de genel olarak zaten bir şekilde istisnaları dışarıda bırakırsak zenginlerin para verip para verdiği ve bir şey yaptırdığı sanatçılar var. Fuzuli nasıl mesela şikayetnamedeki muhabbeti ne zaten? Devletten şair maaşı alıyor. Kesiyorlar, şikayetname yazıyor. Selam verdim rüşvet diyor almadılar diyor. Sonra memura gittiğinde de orada öyle bir muhabbetle karşı karşıya kalıyor. Ama Baki o dönemde ne yapıyor? Baki de sarayda paralı şair. Şimdi birilerinin para vermesi gerekiyor. Kim veriyor bu parayı? Yapımcılar. Devletler veriyor, başka yapımcılar veriyor, yapım şirketleri veriyor. Diyor ki onlar da ya ben şimdi bunu vereceğim. Tabii canım ya sen film yap. Yani ben seni destekliyorum. Senin sanatını seviyorum. Ya sen yap izleyeyim ama kimse bir filmi izlemek için 5-10 milyon lira ya da dolar ya da euro vermez. Der ki ben 5 milyon vereyim ama yani naçizane sen de buradan bana bir 10 milyon kazandırırsan en az, yani en az %100 güzel para.
Olur diyor. Parayı da bu şekilde veriyor. Burada da şöyle bir durum oluyor. Hali hazırda çok fazla para gerektiren filmlerin çok fazla para kazandırması gerektirdiği için herkesin izlemesi gerekiyor. Herkesin izlemesi gereken filmlerde de ortalamayı alıyorsun. Yani o ortalamayı aldığın için de o kadar zor anlatılara yer vermiyorsun. İnsanlar daha yani alımlı, yani düşündürücü film dediğin senin, yani senin derin diye kabul ettiğin ama aslında bence arada o kadar büyük bir derinlik farkı yok. İlla ki var. Yani bunu işte göz ardı etmiyorum ama o kadar büyük bir şey yok. Onu da işi gidiyor çünkü onun zamanını alıyor, bir uğraş aslında. Yani entelektüel bir uğraş diyeceğim ama entelektüel uğraştan kastım entelektüel kelimesinin kullanımıyla alakalı değil, kökündeki intelligence yani hani aslında yani intel, yani bilgiyle olan münasebetinden kaynaklı olarak, yani zaten hali hazırda düşünsel bir süreç içerisine girdiği bir uğraş olarak görürken diğeri daha güldürü, korku vesaire gibi noktalarla gitmek istiyor. Ya o zaman da bu sefer şöyle bir şey oluşuyor. Onun parasını verenle bunun parasını veren ayrılıyor. Kimse Nuri Bilge'nin filmini ya kardeşim sana al 200 milyon lira da bize böyle film çek demiyor. O da zaten o fiyatlara çekmiyor. Bugün çok acayip bizim çok Amerikan yani sinemasında sevdiğimiz, bildiğimiz yönetmenlerde işte Martin Scorsese, Tarantino bile aslında son filmleriyle kendi hayatlarındaki filmlerde şeyi aştılar yani. En yüksek bütçeli filmlerini yaptılar. Martin Scorsese 150 milyona yaptı. Baktığımızda ama bir tane Marvel filmi zaten yani 500, yani Infinity War'lardan birini 500 milyon yaptılar. Zaten arada zaten dağlar gibi fark var. İzleyicileri de öyle bir şekilde oluşuyor. Halbuki diğerinde uğraşılan teknik yani. CGI ile uğraşıyorsun, onunla uğraşıyorsun, işte bilmem ne efektiyle uğraşıyorsun, baştan çiziyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun. Her şeyde çalışan bir sürü insan var. Hani yapmak çok zor yani. Ha biz şimdi oturalım burada kendi aramızda bir tane kısa film yazalım. Kısa filmimiz hala zaten bizim bütçemize de uygun olacağı için belli bir anlatıya sahip oluyor yani. Ama orada yani böyle kamera arkasını izlediğimiz zaman bu tarz filmlerin mesela yani Hızlı ve Öfkeli'nin kamera arkasını izleyelim. O filmi biz çekemeyiz. Bence o yeterliliğe sahip değiliz yani. Filmi kafada bitirmiş adam izlemiş bütün efektleriyle onu çekiyor ve çekerken görünen şeyle onun bir alakası yok. Biz ama en azından kendi sahnemizi çiziyoruz. Çizdiğimizi çekiyoruz. Biz de kafada yani bir tane storyboard çizelim. Aşağı yukarı zaten çektiğimizle çizdiğimiz birbirine denk düşecek. Adamın çektiğiyle çizdiğinin birbiriyle alakası yok yani. Hani çok zor bir süreç var orada. Burada o bir sürü insan çalışıyor. Onlar sanatçı değil de burada 10 kişi film çekince mi sanatçı oluyor? Bir yandan da şöyle bir şey de var ama bunlarda da yani bağımsız film dediğimiz nokta devreye giriyor. Savunduğum argümana ters bir noktada. Orada parayı veren bir şekilde bazı kurumlar olduğu için, daha çabuk para bulduğu için ve daha çok izleyen olup daha fazla para kazandığı için halihazırda bazı şeylerle muhatap olması gerekiyor. Nasıl ortalamaya hitap ettiği için de ortalamanın da ahlaki koşullarını, ahlaki düşüncelerini göz ardı, yani Edemiyor yani. Görmezden gelemiyor. Ha onu diyecek ama görmezden gelemiyor.
Görmezden gelelim.
Ama yani diğeri bu sefer ben daha farklı bir şey anlatmak istiyorum dediğinde örnek veriyorum. Yani işte Türkiye'de ne anlatmış olsun daha için yani Kürtçe konuşan insanların, tamam mı, oynadığı bir film düşünelim. Ya buna da kimse doğru düzgün para vermez. Yani neden versin? Der zaten hem politik olarak bir şey karşıma alacağım. Hem zaten ana akımın duymak bile istemediği bir dili konuşturacağım. Yani bu insanlar sanmıyorum duymak istemediklerini bu arada da, yani böyle bir algı var sadece. Hani yaratılan oldu ya televizyonda da geçen gün bir kadın Kürtçe konuştu, sonra yok ben öyle demedim falan filan feşman gibi muhabbetler oldu. Yani zaman zaman da haber kanallarında da geçen gün gördüm halbuki Star'da Uğur Dündar'ın şeyi vardı, Aynur Doğan altyazılı Kürtçe şarkı söylüyor Ajda Pekkan'la yani. Aslında bunlar tamamen dönemin siyasi şeyleriyle alakalı olsa da şimdi ben ama dedim ki ben Kürtçe film çekeceğim kardeşim dedim. Şimdi bana kimse de para vermez. <laughs> Halihazırda o zaman da bağımsız film dediğimiz noktaya girmiş oluyor. Çok az bir yani oradan fon buluyorum, buradan fon buluyorum. Bağımsız yani kendi başıma, kendi uğraşlarımla yaptığım bir film ortaya çıkıyor. Ha bu da ama diğerinden daha sanatsal olmuyor işte yani. Hani elbette ki sanatın kendi halinde bir protest yapısı var. Tabii ki de protest ve bağımsız olması gerekiyor ama değil mi? Orada insanlar ya o kadar uğraşıyorlar ki şey yapıyorlar. Sanat olmuyor olması onun bana birazcık acayip geliyor. İkinci şeyde, ikinci düşündüğüm argümanda ya bunlar ayrı insanlar değiller yani. O filmiyle o filmi yapan insanlar çok ayrı değil. Bunun çok güzel bir örneği Nomadland Oscar'da işte en iyi ödülü aldı ya.
Hı hı hı.
En iyi film ödülü aldı. Yönetmen ödülünü alamadı değil mi?
Yönet oyuncu ödülü almış mıydı?
Yönetmen de mi aldı?
Oyuncu aldı.
Oyuncu ödülünü aldı.
Aynen. Yönetmen de ödül aldı.
Öyle neyse ya ödül aldı. Şimdi o Marvel'ın yeni filmini yönetmeni. Eternals'ın. Aynı kadın.
Nereden nereye geçti?
Yani aslında ya da Taika Waititi, işte Taika Waititi bizim çok sevdiğimiz Jojo Rabbit işte ya da onun böyle çok bağımsız filmleri var. Çok kafa filmler. Gölgelerde Ne Yapıyoruz gibi de böyle bir vampir film var. Çok komik böyle, çok saçma böyle. Üç vampir selfie çekermiş gibi takılıyorlar falan böyle. İşte şeyi Thor'un filmlerini çekiyor. Yani böyle birbirinden çok alakasız insan, yani onları yapan insanlar böyle çok uzak insanlar değiller birbirlerine. Dünya yok. Bunun çok güzel bir örneği Cem Yılmaz bir programda ya Okan Bayülgen'in programında ya da başka bir programda şey diyor işte. Ben çok hoşuma gitmişti o örnek. Ya bu ayrı düşünülüyor vesaire bunlar derken ama işte Celal ile Ceren ki IMDb'de en kötü film yapılmıştı böyle yani oylamalarla böyle Şahan Gökbakar'ın filmini.
Bilerek mi?
O filmin görüntü yönetmeni Gökhan Tiryaki. Gökhan Tiryaki de zaten bu hep Nuri Bilge ile çalışan görüntü yönetmeni. Hatta 3 Türk Oscar Akademisi'ne üye olan insandan da biri. Bir de şöyle bir durum var. Zaten herkes Tanıdığında film çektir. Ya zaten kimse de tanımadığını ya sen de film çek demez. Yani yoldan biri tutup da ya kardeşim sen de film çeksene falan filan demezler. Çok saçma olur. Niye desin ki ya? Manyak mı bu adam yani bir şekilde. Ama bir yandan da bu bir ağ meselesidir. Yani bir şekilde zaten tanıdığını çektirirsin ama orada bir liyakat vardır. Bu liyakat nasıl belli oluyor? Nasıl olur filmleri bilemiyorum yani. Böyle hani sen de film çekmeyi hak ettin kardeşim demesi birinde çok saçma. Ama illa birilerini birilerini destekler. Buradaki mevzu şöyle bir durum. Bu alan paylaşılmış. Yani nasıl paylaşılmış? İşte sen orada onu çek. Ben burada bunu çekeyim. Şu şurada bunu yapsın. Ya o zaten o sinemada kazansın. Bu festivallerde olsun. Bu böyle olsun. Zaten Zeki Demirkubuz da işte şey yapmış ya, ben artık festivallere film yollamıyorum ya arkadaşım falan filan demiş. Böyle bir duruşu vardı yani. Çünkü zaten onlar ona oy veriyor. Onlar onu şey yapıyor. Ya yapımcı adam şey mi olur yani işte bu öteki sinemada Murat Tolga'nın çok güzel bir yazısı vardı. O şey diyordu yani. Altın Portakal'ı düzenleyen adam yapımcı. Ya zaten filmlere parayı o veriyor. E sen diyor ki kardeşim buradaki bu filme bunu verdim, sen bunu yap. Burada bir tane tören düzenliyor. Onu da ödül veriyor. Oradaki o para ona gidiyor. Ya sanki böyle körler sağırlar birbirini ağırlarmış gibi oluyor. Yani böyle çok tanıdık hikaye. <laughs> Yani ben sana para vereyim, sen bir şey yaptırayım, sana bir tane şey ödül icat edeyim, onu sana verdireyim, sen onun PR'ını yap falan filan. Öyle devletin her yerinde, yani ülkenin, devletten kastım, ülkenin her yerinde sanki böyle bir terane işliyormuş gibi bir durum oluyor. Ama şeyden kaçınmak gerekiyor. Film film ya, sinema sinema yani. Eğlenme yani. Önemli olan şey orada eğlenmek, izlemek. Yani tabii ki de burada Ali'nin dediği gibi bazı filmler daha yani bilgi anlamında işte daha derin şeyler veriyor olabilir, daha çok düşündürüyor olabilir ya da duygulanım açısından duygulandırıyor olabilir. Bunları tercih etmek nispeten verilen zamana dair yoğunluk bakımından daha fazla şey yaşatıyor insanlar. Ama yani bir insan kaba güldürü de gülebilir yani. İlla kara mizah gülmesine gerek yok. İlla yani böyle çok iyi bir şakaya gülmesine gerek yok. Gülmek ya. Ya nasıl istiyorsun öyle gülerim kardeşim. Sana mı soracağım ya? Hesabını sana mı vereceğim? Sen onun zabıtı mısın? Ben o bir de o şakaya gülünce daha zekiymiş gibi olmuyor ya. Hani kaba bir espriye güldüğümde de o beni daha zeki yapmıyor ya da daha aptal yapmıyor ondan. Bir şekilde bu ayrımı hep kaçırıyoruz. Ama tabii ki de yani hani izleyici bakımından ne kadar güzel şey izlersek ufkumuz o kadar genişler. Yani ufkumuz o kadar genişler daha iyi mi? Politik olarak evet, yani uzun vadede ne kadar çok bununla içli dışlı olursam o kadar hayatımda daha makul, daha komplike. Yani komplikeden kastım aslında sophisticated anlamına gelecek şekilde. Yani karmaşık ve grift düşünceler ve şeyler, kararlar alabilirim. Çünkü hayat çok o kadar basit değil. Yani nefes almak çok basit ama en azından bir şeyler başarmak daha zorlu yollardan geçtiği için daha zorlu yolları deşifre etmek için onun formülünü kendimce buna ulaşabilirim. Bu onun bir aracı mıdır ama haşa <laughs> yani kimse film izleyip de hayatın sırrını çözdüğünü görmedim. Yani bir filmi izlediğimde hayatın sırrını aldım diyeni de çok duyma. Siz duyduysanız söyleyin de konuşalım hangi filmmiş o yani. Biz de öğrenelim yani. Ticari filmle sanat filmi arasında nispeten bir fark var. Yani salak değiliz. Burada sabahtan beri olmadığını anlatıyorum ama Nispeten var ama o fark aslında öyle bir fark değil. Nasıl bir fark değil? Anlattım zaten, bu kadar konuştuğum şey oydu yani. Tekrardan iki cümlede <laughs> özetlenebilir olsaydı bu kadar konuşmazdım yani. O kadar da salak değilim yani. Ama nispeten böyle. Var mı atladığım bir şey?
Birini yaka paça dışarı attılar.
Ha, o çok iyiydi. Aa, ondan sonra unuturum. Ya şöyle bir şey var. Truffaut'da sanırım kaçta? 53'te mi? 54, 51 o civarlarda bir şey. Bilmiyorum ama. Buna Keyrusu sinemada zaten sinema eleştirmeni olarak yer alıyor. Cannes'da diyor ki burada karanlık oyunlar dönüyor yani. Burada diyor ne ya belli değil kardeşim falan filan diyor. Sonra bunu döverek atıyorlar. Ya git buradan falan filan. Yaka paça atıyorlar. Ertesi sene ödül alıyor. En iyi Cannes ödülünü alıyor. Bilmiyorum artık yani o karanlık yerlere o da mı bulaşmış, ne yapmışsa da yani ama şey değil yani zaten öyle bir mesele var Cannes'da da yani yapımcıları aynı zamanda yani düzenleyenler aynı zamanda zaten film yapımcıları vesaire. Yani zaten film yapımcısı olmayanın da diyor ödül töreniyle ne alakası olsun, o da ayrı bir mesele ama o kadar da ayrı bir mesele, en azından bağımsız bir şekilde değerlendirenler olabilir. Yoksa bu şey devam edecek yani dayımın yeğenime ödül vereyim şeyde sinemada oldukça ilerlemiş bir şey. Hemen kapatalım.
Şiar.
Şiar mı?
Oldukça ilerlemiş bir şiar sinemada.
Motto.
Motto.
Oldukça ilerlemiş bir motto. Bu cümleyi beğenen varsa alta yazsın. Tarhan'ın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Makine Vertigo burada. Ha, şu çok önemli. Bir dakika lütfen, çok önemli. Abone olun. Niye olmayasınız ki yani? Ne olacak? Yani para mı veriyorsunuz? Sanki para mı istedik yani? İleride isteriz ama şu an istemiyoruz. Sadece bir bedava abone olun. Önemli olan bu. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz illa böyle beğenmenize gerek yok. Öyle tatavalara girmeyin. Ama beğendiyseniz beğenin. Yani eksilmiyor yani. Öyle görüşürüz. Ne oldu?
Konuşurken mikrofonu elledin ya bir içim.
Ya bir şey olmaz, hadi görüşürüz.
<laughs> Mesela.